Seyyid Sıbgatullah Hizani Hazretleri İkinci bölüm Osmanlı alim ve velilerinden büyük alim ve evliya Seyyid Tahayi Hakkari Hazretlerinin talebelerindendir. İsmi Sıbgatullah olup Gavsül Azam, Gavsu Hizani veya Gavs lakaplarıyla meşhur olmuştur. Arvasi nisbesiyle bilinir. Peygamber Efendimizin neslinden olup Seyyid'dir. Babası Seyyid Lutfullah Efendi, dedesi Seyyid Abdurrahman Kutup Hazretleridir. Doğum tarihi bilinmemektedir. 1870 Hicri 1287 senesinde vefat etti. Kabri Hizan'ın Gayda köyündedir. Seyyid Taha Hazretlerinin Abdurrahman Nigunam Abdurrahman iyi isimli yüce şanlıdır. Yahut Kutbe Arvasi buyurarak met ettiği Abdurrahman Kutub'un torunu olan Sıbgatullah Hizani küçük yaştan itibaren ilim tahsiline başladı. Babası Seyyid Lütfullah Efendi onun yetişmesi için hususi gayret sarf etti. Çok zeki olan Seyyid Sıbgatullah Arvasi Hazretleri, Kısa zamanda kelam, tefsir, hadis, fıkıh gibi zahiri ilimleri tahsil etti. Zamanının fen bilgilerinde de mütehassıs oldu. Bid'atten uzak olup Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine uygun bir hayat yaşamaya çalıştı. Tasavvufa karşı büyük alaka duydu. Birçok alim ve veli zatın ilim meclislerinde ve sohbetinde bulundu. Van'a giderek Seyyid Muhyiddin Efendi Hazretlerinin hizmetine girdi. Seyyid Sıbgatullah Hazretleri, hocasının verdiği vazifeleri yapmak için canla başla çalıştı. Ağır riyazetler ve mücahedeler çekti. Yani nefsinin istediklerini yapmayıp, istemediklerini yaparak nefsini terbiye etti. Uzun yıllar hocasının hizmet ve sohbetiyle şereflendi. Nihayet bir gün hocası ona vefat etmiş velilerden istifade edecek, faydalanacak makama geldin buyurdu. Seyyid Muhyiddin vefat edince Şeyh Halid-i Cezri'ye gitti. Bu mübarek zatın vefatına kadar sohbetleriyle şereflendi. Sonra Seyyid Taha Hazretlerinin Molla Murat Hurusi ile gönderdiği Kendi Yuvana Dön haberiyle Taha Hazretlerinin şerefli hizmetine koşup hakiki ve esas yuvaya kavuştu. Onun paha biçilmez sohbetlerini çölde susuz kalmış kimseler gibi ruhuna hayat verici buldu. Seyyid Taha Hazretleri Rasulullah Efendimizden sallallahu aleyhi ve sellem mürşitleri vasıtasıyla gelen feyz ve bereketleri onun kalbine akıttı. Kalp gözü açılıp yüksek makamlara kavuştu. Öyle ki Hızır aleyhisselamla görüşür, sohbet ederdi. Mürşidi Seyyid Taha hazretleri vefat edince, onun yerine geçen Seyyid Salih hazretlerinin sohbetine devam etti. Seyyid Taha hazretlerinin huzurunda kemal ve ikmal mertebelerine ulaşan Seyyid Sıbgatullah Hazretleri, Hizan ve Gayda'da halkı irşad eyledi ve insanlara İslamiyet'in emir ve yasaklarını anlattı. Seyyid Sıbgatullahi Hizani Hazretleri, şifa kaynağı sohbetlerinde buyurdular ki, Kabir azabı, dünya sevgisini ahiret sevgisine tercih edenlere olur. İkisinin sevgisi müsavi yahut ahireti dünyadan çok sevene kabir azabı yoktur. Bir şey için olan hırs ve gayret ona olan sevginin neticesidir. Müminin kabrinde yüzünün kıbleden çevrilmiş görünmesi dünya sevgisi üzerine ölmesindendir. Hasetten zararlı kalp hastalığı yoktur. Alimlerin afeti de ondandır evliyanın hallerini anlatmak ve dinlemek hususunda buyurdu ki, Seyyid Sıbgatullah Hazretlerinin hocası, Tahay-ı Hazretleri kendisine, ne kendin sesli zikret ne de başkasına ettir buyurdu. O da ona uydu. Öyle ki insanlar sesli olan bütün zikirleri mezmum, kötülenmiş sandılar.'' Seyyid Sıbgatullah Hazretleri, gönüllerinden geçeni anlayıp şöyle buyurdu. Bütün zikirler mezmum değildir. Teşrik tekbirleri, ölüye telkin, aksırıp elhamdülillah diyene, yarhamüke Allah demek, derin vadiye inerken, yükseğe çıkarken okunacak tekbirler ve benzerlerini sesli söylemek sevap olup, eserde gelmemiş, ve sabit olmamış olanlar mezmumdur. Seyyid Taha Hazretleri kendisine yazdığı mektupta talebenin hocasına ihlas ve muhabbeti tam, tabiri dürüst olup hal sahibi olmasa zararı yoktur. Bu üçünden birinden noksanlık olup hal var ise Allah korusun istidraçtır. Şekavet alametidir diye yazdı. Bu mektuptaki mana o kadar büyüktür ki bir sene sohbete bu sözlerle başlamıştır. Gavs Hazretleri ömrü boyunca İslamiyeti öğrendi, öğretti. İnsanlara anlatarak onların iki cihan saadetine kavuşmaları için çalıştı. Bir gün talebelerine şöyle anlattı. Sırri Sekati Hazretleri buyurdu ki: Korku küfürden başka kalp hastalıklarını giderir. Muhabbet bunu da siler. Bunun için biz yolumuzda muhabbeti esas aldık. Talebelerinden Abdurrahman Tagi, muhabbet ve ihlastan hangisi üstündür diye sorunca, bu ikisi yemek ve su gibidir. Yani bu ikisi olmadan tasavvuf yolculuğu olmaz buyurdu. Abdurrahman Tagi, hangisi asıldır dedi. Ona cevaben, ihlas buyurdu. Tasavvuf yolcusunun durumuyla ilgili olarak buyurdu ki, fıkıhta bir mezhebe uyup amel edenin içtihat derecesine varmadıkça, imamından ayrılıp naslara uyması doğru olmadığı gibi, tasavvuf yoluna intisap eden bir kimsenin de hocasının ve hocasının halifelerinin koyduğu usul ve edeplerden dışarı çıkması uygun değildir. Bununla meclisinde bulunan ve ayağını öpmek isteyen bir talebesine mani olmak istedi. Abdurrahman Tagi, bu hususta hadis-i şerif vardır. Birisi Rasulullah'tan elini öpmek için izin istedi. Müsaade buyurdu. Ayağını öpmek istedi, müsaade buyurdu. Secde için izin istedi, müsaade etmedi, dedi. Bunun üzerine Gavs hazretleri buyurdu ki, bu yolun geçmiş büyüklerinin birinden ve kendi hocası Seyyid Taha-i Hakkari hazretlerinden bahsedip, bu işe mani olurlardı. Şöyle ki, Muhammed Parisa hazretleri vefat edince, oğlu babasının ayağını öpmek için eğildiğinde, öptürmemek için ayağını çekmiştir, buyurdu. Seyyid Sıbgatullahi Hizani Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim. Yakın talebelerinden biri anlattı. Abdurrahman Tagi henüz hocamıza bağlanıp talebesi olmak şerefine kavuşmamıştı. Hocamızın zamanın gavsu olup olmadığı hakkında tereddüdü vardı. Bir gün gavslık alametlerini kitaptan okuyarak huzuruna gitmeyi, bu alametlerin üzerinde olup olmadığını görmeyi arzu etti. Kitapta, Gavs olanın üzerine yağmur yağmaz ibaresi vardı. O, kitaplarla meşgul iken, evine bir talebe geldi ve ''Hocam Sıbgatullah Hazretlerinin selamı var. Misafirlerimin kalabalık olması sebebiyle ziyaretine gelemiyorum. Lütfen kendisi buraya kadar zahmet etsin.'' buyurdu, dedi. Abdurrahman Tagi de ben de onu ziyaret etmeyi düşünüyordum. Bugün bizde misafir ol da yarın beraber gideriz dedi. Sabahleyin yola çıktılar. Seyyid Sıbgatullah Hazretleri onların gelmekte olduklarını haber alınca talebeleriyle kasabanın dışına çıkıp bir tepenin başında beklemeye başladılar. Mevsim ilkbahardı. Gökyüzünde hiç bulut yoktu. Nihayet beklenen misafirler geldiler. Tepenin başında güzel bir sohbet başladı. Bu sırada masmavi olan gökyüzünde bulutlar birikmeye, şimşekler çakıp gök gürlemeye başladı. Derken sağanak halinde şiddetli bir yağmur başladı. Abdurrahman Tagi, kitaptan okuduğu Gavs olanın alametlerini hatırladı ve dikkatle Sıbgatullah Hazretlerini takip etmeye başladı semadan inen yağmur taneleri, mübarek seyyid hazretlerinin üzerine inmeden, etrafına meylederek yere düşüyor, hiç üzerine yağmıyordu. Herkes sırılsıklam ıslandığı halde, onun üzeri kupkuru idi. Abdurrahman Tagi, bu hali görünce, bir anda kendini kaybederek bayıldı. Oradakiler telaşa kapıldılar ve herhalde öldü diyorlardı. Seyyid Sıbgatullah Hazretleri ise korkmayın, telaşa kapılmayın. Allahü Teala'nın sevdiği veli kullarının himmeti bereketli, yardımı kuvvetlidir buyurdu. Biraz sonra Abdurrahman Tagi kendine geldi ve hocamın büyüklüğünü kabul ederek en önde gelen talebelerinden oldu. Seyyid Sıbgatullah Hizani Hazretleri talebelerine yaptıkları nasihatlerde buyurdular ki, Gavs hazretleri, talebeleriyle olan sohbeti sırasında, bizim yolumuzun esası, sohbet ve muhabbettir. Sohbet, muhakkak lazımdır buyurdu. Sohbet, dünya bağlılıklarını keser ve hakiki imanı kazandırır. Eshab-ı kiramdan aleyhimür rıdvan, bazılarının gelin bir saat iman edelim sözlerindeki imandan maksat sohbettir. Yani bir saat sohbet edelim de imanımız yenilensin, kuvvetlensin. Talebe tavus gibi olmalıdır. Güzel kanatlarına, renk renk tüylerine değil, siyah bacaklarına bakmalıdır. Nefsini son derece kusurlu görmedikçe, İstikamet ele geçmez. Bu şekilde görmemek büyük günahtır. Muhabbet, ihlaslı amel ve gayret talebeliğin şartıdır. Bunlardan birinin eksik olması manevi felaket alametidir. Nefsin katli ve ölümü, Müslüman olmasından ve kötü sıfatlarının değişmesinden ibarettir. Bazı sohbetlerinde uzun zaman konuşmazdı. Bu yüksek zümrenin hallerini bilmeyen bazı zahir alimleri acaba şeyh hazretleri için bize bir şeyler anlatmıyor dediklerinde sükûtumuzdan istifade edemeyen konuşmamızdan da edemez buyururdu. Bu zamanda diğer yollardan istifade edilememesi kamil velilerin kalmamasından mı yoksa bid'atler sebebiyle midir? sualine şu cevabı verdiler. Bid'atler karışması sebebiyledir. Zira bu zamanda bid'atler çoğaldı. Bu bid'atlere karşı koyabilecek bir yol ancak fayda verir. Her zaman nefsini suçlamayıp ona muhalefet etmeyen aldanmıştır. Nefsine rıza gözüyle bakan mahvolmuştur. Allah korkusu kalpte bulunan bir meşaleden ibaret olup, hayır ve şer namına kalpte bulunan her şey ancak onunla görülebilir. Hakiki fakirlik, bir kimsenin almaktan çok vermekten hoşlanmasıdır. Üzerinde daima Allahü Teala'nın lütfunu gören kimsenin mahvolmayacağı ümit edilir. İbadet ve amel sahibi için en faziletli şey, Allahü Teala'nın huzurundaki murakabe halidir. Allahü Teala'ya güvenip kendini zengin bilmek ne hoştur. Bir namerde dayanıp kendini zengin bilmek ise ne fenadır. Zehir ölümün habercisi olduğu gibi günahlar da küfrün habercisidir. Gönlünde tevazunun, alçak gönüllülüğün bulunmasını isteyen bir kimsenin salihlerin sohbetinde bulunması ve onlara hizmetten ayrılmaması lazım gelir. İşlenen kusur ve kabahatlerden ötürü her zaman gönlü kırık olmak lazımdır. Mürüvvet, insaflı olmak ve hiç kimseden intikam almayı istememektir. Her kim söz, iş ve hallerini Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere uygun yapmaz, ve günahlarından dolayı kendini suçlamazsa, onu veliler sınıfından saymazlar. Tasavvuf, güzel ahlaktır. Bu da üç kısımdır. Bir, hakla beraber olmak. Yani Allahü Teala'nın emirlerine uymak ve bu hususta gösterişten uzak durmaktır. İki, halkla beraber olmak. Bu da büyüklere karşı saygı ve edep küçüklere karşı şefkat, emsallere ise insaflı ve adil davranmakla olur. 3. Nefse sahip olmak. Bu ise nefsin boş isteklerine, heva ve hevese, şeytana uymamakla olur. Bu üç hususu nefsinde doğru bir şekilde tatbik eden güzel huylu olur. Seyyid Sıbgatullahi Hizani Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim. Seyyid Sıbgatullah Hazretleri bir gün talebelerine filan tepeye çıkalım, orada sohbet edelim buyurdular. O gün talebeleriyle yola çıktılar. Tepenin eteklerine gelince talebelerden bazıları önden yürüyüp oturulacak yerleri, hocaları tepeye çıkıncaya kadar düzeltmek istediler. Seyyid Sıbgatullah Hazretleri, oğlu ve yakın talebesi Abdurrahman Tagi, en arkada ve en aşağıdaydı. Önden giden talebelerin birinin ayağının altından koca bir taş yuvarlandı. Gittikçe hızlanıyor, hocaları Seyyid Hazretlerinin üzerine doğru geliyordu. Bütün talebeler korkuya kapıldılar. Abdurrahman Tagi ise birden hocasının önüne geçerek taşın Seyyid Hazretlerine değmesine engel olmak istedi. Taş hikmet-i ilahi tam önlerindeki bir kayaya çarparak arkasında kaldı. Hadiseyi seyretmekte olan Seyyid Sıbgatullah Hazretleri Abdurrahman Tagi'nin canı pahasına yaptığı bu hareketten son derece memnun oldu komşu kasabadaki talebelerden biri hastalanmıştı. Ölüm döşeğindeyken, himmetinizi istirham ediyorum, ya mübarek hocam diyerek yardım istedi. Seyyid Sıbgatullah Hazretleri, o anda talebeleriyle sohbet ediyorlardı. Bir ara sohbeti yarıda keserek, Abdurrahman Tagi'yi o talebesine gönderdi. Hemen yola çıkan Abdurrahman, Kısa bir zaman sonra hasta talebenin evine vardı, onu iyileşmiş oturuyor gördü. Seyyid Sıbgatullah-ı Hizani Hazretleri, şifa kaynağı sohbetlerinde buyurdular ki, ''Dille yalan söylememeli, gözle harama bakmamalı, kalple Müslüman kardeşimize haset etmemeli, kin tutmamalı ve iyi şeyleri arzu etmelidir.'' Böyle yapmayan sonunda bedbaht olur. İyilik edene kötülük edilir mi hiç? Bu bizi yaratan ve sonsuz ihsanlarda bulunan Allahü Teala'ya nankörlük etmek olur. İyilik edene kötülük eden, kötülük edene nasıl iyilik edebilir ki? Tamahkar, aç gözlü insan tamah zincirine bağlanmış ölüye benzer. Kalpteki tamah Kalbi mühürler, mühürlü kalpte ölüdür. Mü'min tamahkar olmaz. Nefsinin şehvet ve arzularına uymaz. En faydalı korku, günah işlemeye engel olan, elden kaçırdığı fırsatlar için çok üzülmeye sebep olan ve geriye kalan ömür için de devamlı olarak düşündüren korkudur. En faydalı ümit de, amel etmeyi kolaylaştırandır. Ümit üçe ayrılır. 1. iyi amel yapıp kabul edilmesini bekleyenin ümidi. 2. Kötü iş yaptıktan sonra tövbe ederek affedilmesini bekleyenin ümidi. 3. Devamlı günah işleyip de kendisini Allahü Teala'nın affedeceğini zannedenin ümidi. Bu ümit makbul değildir. Amelde ihlas, amelin kendisinden daha zordur. Kul kendisiyle Allahü Teala arasındaki hususlarda tam olarak sıt doğruluk üzere bulununca Allahü Teala onu gayb hazinelerine vakıf kılar. Allahü Teala kalpleri kendini anmak için yarattığı halde insanlar onları şehvet, istek ve arzuyla doldurmuştur kalplerden şehvetin izini silecek şey yalnız Allahü Teala'nın korku ve sevgisidir. Kulu Allahü Teala'ya yaklaştıran en iyi iş nedir? dediler. Seyyid Hazretleri kulu Allahü Teala'ya yaklaştıran en iyi vesile kulun her halükarda daimi surette ona ihtiyaç duyması bütün işlerde sünnet-i seniyyeye dört elle sarılması ve gıdayı helal yoldan temin etmesidir buyurdu. Ubudiyet, kulluk nedir? diye sordular. O, malı bırakıp emrolunan hususa sımsıkı sarılmaktır. Hak aramak yerine vazifeye koşmaktır. Öyleyse kerem nedir? dediler dünyayı ona muhtaç olanlara bırakıp Allahü Teala'ya kulluğa yönelmektir. Cimri kime derler dediler. İhtiyaç anında başkasını düşünmeyene buyurdu. Dünya ve ahiret işlerinde kardeşlerini kendisinden önde tutana ne denir denildi. O isar sahibi denir buyurdu. Ebu Hafs hazretlerine velinin sükût halimi yoksa konuşma halimi daha faziletlidir diye sordular. O konuşan sözde bulunan felaketi bilse Nuh aleyhisselam kadar ömrü bile olsa gücü yettiği kadar sükût eder konuşmazdı. Sükût eden susmada bulunan afeti bilse konuşayım diye Nuh aleyhisselamın yaptığının iki katı bir müddetle, Allahü Teala'ya dua ve niyazda bulunurdu buyurdu. Gücümüzün yettiği ve elimizden geldiği kadar dünyalık bir şey sebebiyle kızmamaya gayret etmelidir. İnsanlar edebe ilimden çok daha fazla muhtaçtır. Devamlı utanmaktan ve sıkılmaktan bahseden fakat Allahü Teala'dan sıkılmayan kimseye ne kadar şaşılır ihtiyacı olmayan bir şeye muhtaç gözüken muhtaç olduğu bir şeyi kaybeder. Allahü Teala çeşitli ibadetleri bildirdi. Sabrı, sıtkı, namazı, orucu ve seher vakitleri istiğfar, tövbe etmeyi buyurdu. İstifarı en sonra söyledi. Böylece kula bütün ibadetlerini, iyiliklerini kusurlu görüp Hepsine af ve mağfiret dilemesi lazım oldu. Allahü Teala hepimize din ve dünya saadeti versin. Amin.